Evet arkadaşlar, merhaba, hayırlı günler dilerim. Bugün tavuklarımıza ve güvercinlerime canlı aşı yapacağım. <clears throat> Newcastle aşısı. Bakın elimde. Newcastle hastalığına karşı liyofilize canlı aşı 1000 dozluk. <clears throat> Nasıl yapıldığını size göstereceğim. Güvercinlere de yapacağım, tavuklara da. Tavukların ve güvercinlerin önlerindeki suları akşamdan önlerinden aldım. Şu an susuzlar. Saat 11'e gelmek üzere. Yani akşam saat 8'den bu yana susuzlar. Şu an yemlerinde yediler. Aşıyı karıştırıp <clears throat> vereceğiz. <clears throat> Hepsinin bir damla alması yeter ağzıyla. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu anlatayım. Bu Biovac Lasota aşısı arkadaşlar. Newcastle aşısı genelde tavuklarda bulunan, en çok bulunan hastalık. Yani kanatlarda bulunan hastalık. Bu hastalığın tedavisi bulunmamakta arkadaşlar. Yani bu hastalığa yakalandı mı tavuk ilaç fayda etmez. Tavuk ölür. Aşı sadece koruyucudur. Yani aşılı olan tavuk hastalığa yakalansa hafifçe atlatır geçer. Yani insanlarda tetanoz aşısı, çiçek aşısı gibi aşılı olduğumuz zaman nasıl atlatıyorsak o şekilde tavuklarda, güvercinlerde atlatır. Bu aşı olmazsa bir gecede 10 tane tavuğunuz, 20 tane tavuğunuz ölebilir. Yani eskiden söylerler yani kıran geldi diye tavuklarınızı götürebilir. Bu aşıyı yaparsanız 3 ay kafanız rahat olur. Aşı canlı aşıdır arkadaşlar. Suyla karıştırdığımız zaman, aşı yaptığımız zaman 3 saat içinde etkisini kaybediyor. Yani aşı daha sonra kullanamazsınız. 3 saat içinde işi bitmiş olacak. Ben aşıyı karıştırayım arkadaşlar. Size yeniden devam edeceğim. Aşı için önemli olarak söyleyeceğim. Hazır su olması gerek. Yani klorsuz su, çeşme suyu olmayacak. Hazır suyu veya dağda kaynak su olması lazım. O yüzden ona dikkat edin. Bakın arkadaşlar içine su enjekte ettim. Bu temiz sudan alıp su enjekte ettim. Aşı rengini hemen değiştirdi zaten. Biraz karıştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde. Karışması bittikten sonra aşıyı komplece suyun içine dökeceğiz. Arkadaşlar bu aşı bakın üstünde 1000 dozluk geliyor. Yani 1000 tavuğa yetecek kadar. Suluklar komple doldurmamıza gerek yok. Azıcık azıcık doldurduğumuz zaman zaten tavukların hepsi ağzı bile dokunsa yeterli olacak. Civcivlerim de var. 3 haftalık bir de 10 günlük olmak üzere. Onları da yapacağım. Civcivlere de garanti olsun diye kendim ağızlarını dokunduracağım. Suya bandıracağım ağızlarını. O bile yeterli olacak. Çünkü 3 ay sonra bekleyemem. Yeniden bir aşı daha kullanamam. Yani şimdi yapmışken hepsini yapmak lazım. Aşı şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın karıştı zaten.
Aşı arkadaşlar buzdolabında saklanıyor. Derin dondurucu bölümünde değil. Buzdolabında saklanması gerekiyor. Ben karıştırayım arkadaşlar, önlerine koyayım. Yine devam edelim. Bakın arkadaşlar. İçmeye başladı. Bunlar aşılanmaya başladılar. Suya koştular. Zaten sularını dediğim gibi çekmiştim. 3 saat bu önlerinde duracak arkadaşlar. Şu an 11. Saat 2'ye kadar bunlar 12, 1, 2, 2'ye kadar durduğu zaman sularını değiştirip normal su koyacağım. Hepsi gördüğünüz gibi. Bakın içiyor. Birazdan diğer civcivleri de koyacağım. Güvercinleri de koyacağım. Bunlar hepsi içer. Hepsi aşılandı şu an. Susuz bırakmanız çok önemli. Bırakmazsanız hepsinin içtiğinden emin olamazsınız.